Deren, Derin, siz ne yaptınız kızlar böyle? Ah, bütün bebeklerinizi koydunuz mu bu köpüğün içine ya? Yaramaz kızlar sizi. İçinde hangi bebekler var?
Dashi.
Chelsea, başka?
Barbie.
Barbie. Aa, Barbie'nin hali ne böyle?
Bak. Didi baba.
Aa, Şirin Baba'yı bile koymuş bunlar ya.
Aa, bebe. Ben bile bebe.
Bıcı bıcı mı yaptırıyorsunuz kızlar? Aa, Niloya da burada. Niloya senin ne işin var?
Barbie. Barbie.
Aa, Tospik yok mu yoksa?
Yok.
Ellerinizi gösterin bana. Elinizi böyle uzatın. Hadi bakalım. Ha, buranın hali ne böyle ama ya. Şunun haline bak. Bir de kıyafetleriyle koymuş yaramaz çocuklar sizi. Hop. Ama çok eğlenceli değil mi? Kızlar, biz bunu nasıl yaptık bu köpüğü? Hemen tarifini verelim mi çocuklara? Ha, şimdi böyle pet şişeyi kestik ağzından, böyle alt tarafından. Sonra içine ıslak mendil koyduk ve böyle tokayla bağladık. Bir kaba da su ve deterjan koyduk. Şöyle şöyle yapıyoruz. Buradan üflüyoruz ve köpük çıkıyor. Böyle arkadaşlar. Bakın şuradaki köpüklere. Birazcık daha köpük köpük yapalım.
Bile bile.
Bıcı bıcı zamanı.
Bak.
Niloya bıcı bıcı yapmış. Niloya'nın haline bak arkadaşlar ya. <laughs> Ama Niloya çok eğlenmiş duruyor. <laughs> Çok eğlenceli.
Dashi. Dashi.
Ya Niloya ya, bari sen izin vermeseydin değil mi? Ya ne yapayım? Ay bak Deren hala durmuyor. Derin öf ya. Deren'le Derin bak hala beni yıkamaya çalışıyor. Derin sen ne yapıyorsun Niloya ya?
Bile bile.
Bıcı bıcı. Ya Barbie'yi nasıl ikna ettiniz? Barbie'nin kıyafetinin haline bakın çocuklar ya.
Yok yok.
Tamam tamam.
Yetişmiyor.
Tamam tamam, karışmıyorum. Hadi yıkayın bakalım siz onları. Barbie al sen de yavrunu. Hadi bakalım. Uy, şu prensesi bari koymasaydınız kızlar ya. Ya hale bak, hala nasıl yıkıyorlar. Ama çocuklar çok eğlenceli. Bakın. Ay. Ay Derin bütün köpüğümü al. Ya Deren de bütün köpüğümü aldı. Çocuklar bakın. Ay bu çocuklar çok yaramaz. Ay bana köpük verdi Deren. Kıyamadı bana, gördünüz mü?
Evet.
Efendim.
Onu istiyor.
Onur işe mi gitmiş? Aa, Onur'u almadık ama yanımıza. Onur bebek arkadaşlar, Süpermen. Çocuklar onu çok seviyor. Neyse Nilo'yu da böyle gösterelim. Videomuzu da kapatalım. Bundan sonra bıcı bıcı zamanı arkadaşlar. Siz de videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bizi takipte kalmayı unutmayın.
Bile bile.
Bekle bakalım anneciğim. Aferin sana. Akıllı bebeğim benim. Bekle. Şunların gözlerini açalım. Şöyle. Evet. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.